Evet sevgili arkadaşlar, bugün e, Osmanlıca dersiyle karşınızdayım. E, malumunuz Osmanlıca e, sınavları da yaklaştı. Hem bir tekrar olsun hem de Osmanlıcayı anlayamayan, kavrayamayan, birazcık zorlananlar için bir kolaylık olsun diye bu videoyu çekiyoruz. Osmanlıca biliyorsunuz bizim geçmişimiz demek. Geçmişiyle bağlantısı olmayan geleceğiyle hiçbir e, bağ kuramaz. Yok olur gider. Dolayısıyla bu Osmanlıcayı öğrenirsek bizim için faydası olacaktır diye düşünüyorum. Ee, şimdi biraz böyle baştan başlayalım. Osmanlıca öğrenmek e, kolaydır arkadaşlar. Zor bir şey değil. Bunu bir kere kafanıza yerleştirin. Ee, yani bir kere harfleri öğrendiğiniz zaman zaten işin yüzde ellisini hallediyorsunuz demektir. O yüzden e, harflerle beraber başlatmış oldum bu süreci. E, görüyorsunuz harflerle hemen başlayalım. Osmanlı Türkçesi alfabesi var karşımızda. Ee, işte nedir? Harflerin bir isim değerleri var. Bir de okunuşları var. Ee, isimleri zaten kulak aşinalığınız var bunlara. Elif, B, T, S, Cim, H, H, D, Z, R, Z, J, Sin, Şın, Sat, Tat, T, Z, Ayın, Gayın, F, Kaf, Kef, Gef, Nef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Şimdi burada bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi de şudur. Ee, bunların birçoğu Arapça harftir. Bir kısmı da Türkçeden bizim eklediğimiz harflerdir. Mesela e, burada P, P, e, B gibi altında bir nokta yok, üç tane nokta var. Dikkat etmemiz lazım buna. Arapçada olmayıp Türkçede olanlar. Mesela e, çim gibi. Çim e, C gibidir. Ortasında bir nokta yok. Üç tane nokta var. Buna dikkat edeceğiz. Ondan sonra J, bakın yine kırmızı yazılmış zaten. J de Z gibi ama üstünde üç tane nokta var. Z'de bir tane nokta var. J, Arapçada J harfi olmadığı için biz eklemişiz onu. Ee, ondan sonra Gef var. Bakın burada Gef. Bunları zamanı geldikçe, yeri geldikçe göstereceğim. Bir de Nef var. N diye okuduğumuz. Mesela gelen mi diye eskiden söylerlermiş ya. Onun için o harfi karşılamak için Nef harfi de vardır. Kef gibi üzerinde üç tane noktası var nefin. Gef de kef gibi e, üzerinde bir çizgisi, ekstradan bir çizgisi olan bir harftir e, diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, harfler, harfleri bilmek önemli tabii ki. Harfleri bildikten sonrası zaten kolay arkadaşlar. Yani nasıl kolay hocam? Şimdi B harfi diyelim, yazayım.
B harfi böyle değil miydi arkadaşlar? B harfi altında, çizginin altında bir nokta. E, B harfi B diye de okunabilir, B diye de okunabilir, B diye de okunabilir. Biz bunu nereden anlayacağız? Bu, biz bunu zamanla anlayacağız. Yani harfler yerleştikçe o görüntüyü göre göre biz bunu anlayacağız. Ama genelde B'nin önünde elif varsa, yani şöyle bir çizgi varsa B diye uzatılır. Mesela bir harfin önünde B'den devam edelim. Bir harfin önünde Y varsa, şu şekil Y, bakın şurada Y harfi varsa veya altta iki tane noktası olan Y varsa B diye okunur. Yani Y harfi I sesini verir. Mesela bir harfin önünde Vav varsa genelde U sesiyle okunur. Yani bu diye okunur mesela. Vav. Yani üç tane bizim e, seslendirme harfimiz var. Elif, Vav ve Y. Bunlar bir harfin önünde olurlarsa bir tanesi E, Y sesi gelirse, Y gelirse I, Vav gelirse U şeklinde okunur. Mesela bir örnek daha yapalım. T mesela, değil mi? T iki noktası var üstünde. T'nin önüne elif gelirse ne olur arkadaşlar? T olur değil mi? T olur. Mesela T'nin önüne şöyle sileyim. T'nin önüne e, Y gelirse nasıl okunur? T'yi tekrardan yazayım. T'nin önüne Y gelirse, yani şu şekilde Y gelirse T diye okunur değil mi? Ondan sonra mesela T'nin önüne Vav gelirse, Vav gelirse Tu diye okunur. Bitti. Bu kadar basit yani Osmanlıca aslında. Yani şu an yüzde ellisini halletmiş durumdayız. Eğer harfleri kafamızda yerleştirdiysek. Tabii bu harflerin başta okunuşu var, ortada okunuşu var, sonda okunuşu var ama gözümüzde büyütmeyelim. Bunu aşama aşama e, halledeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi harfleri geçtikten sonra harfleri çalıştık, tekrar ettik, yazdık. Birkaç defa yazalım bunu. Ondan sonra okunuş, yani okunuş safhasına geçiyoruz. Mesela kolaydan zora doğru gidelim. Mesela burada e, bazı harflerin okunuş şekilleri var. Mesela arkadaşlar şimdi karşımızda bir e, harf yazılmış. Altında da onun okunuşu isteniyor bizden. E, görüyorsunuz bakın ilk harfimiz elif değil mi? Elif. Baş, e, yanında da V var. Ya bu iki şekilde okunabilir. Yani bir kelime olsaydı U şeklinde veya Ü şeklinde okuyabilirdik ama e, bu başı başına iki harf olduğu için e, elifle vav'ı birleştireceğiz. Ne çıkacak ortaya? E, elifle vav'ı birleştirirsek ev çıkacak değil mi? Elif ve vav birleştirdiniz. Ev olur. Değil mi arkadaşlar? Bu kadar basit. İkinci kelimemize gelelim. Başında elif var. Elif'in üzerinde bunun gibi şöyle şapkası varsa A diye okunur arkadaşlar.
Ee, yanında da nun var. Nun, N sesi olan nun var. Ve en sonunda da e, H'yi görüyorsunuz. H, E sesini veren bir e, şeydir. Her zaman H, H diye okunmaz. Osmanlıca'da H sona geldiği zaman E sesini verir. Elif'le nun'u birleştiren an, ne olmuş oluyor. Değil mi arkadaşlar? An, ne. Bakın elif var. Şapkası olduğu için A diye okuduk. Nun var. İki tane nun var. Anne şeklinde okuduk. Üçüncü kelimemiz, bakın zaten çok kolay. Az önce örneğini verdim. B'nin yanına E koymuşlar. B. Bir tane daha B'nin önüne E koymuşlar. B. B, B. B, B diye bir şey olmadığı için ne diyoruz? Ba, ba şeklinde okuyoruz. Yani E sesiyle A sesini e, uydurmaya çalışacağız orada. Baba. Üçüncü kelimemizde baba olmuş oluyor. Gelelim e, diğer sesimize. Dal harfini gördünüz. Bakın dal harfi baştan bir kere E sesiyle okumaya çalışalım onu. Yoksa İ sesi, Ü sesiyle okuyabiliriz. Yani uydurabiliriz onu. Bakın D, bir tane daha D gelmiş. D, D oldu. Zaten H de E sesini veriyordu. D, D bitti. Yani bu kadar basit bir e, okunuş şekli vardır Osmanlıca'nın. Yani yarım saat, bir saate öğrenilebilir mantık olarak ama e, tabii ki Osmanlıca terkipler var, yazılış şekilleri farklı olanlar var. Onları da zamanla görmüş olacağız. Dördüncü okunuş şeklimizde dede. Diğerlerini yazmayacağım. Hızlı bir şekilde orada okuyacağım. Ondan sonra siz onları altını doldurursunuz. Ee, diğer sesimiz bayrak. Bayrak. Bakın kalın olanlar gafla yazılır. İnce olanlar kefle yazılır. Bayrak kalın olduğu için A sesiyle gafla yazılmış. Mesela diğer ses ogul. Bakın şuradayım şu anda. Ogul. Yani ogul diye bir şey olmadığı için okul diye okuyacağız. Kalın olduğu için gafla yazılmış yine. Mesela sıra. Sıra sin harfiyle yazılmaz. S kalın olduğu için satla yazılır. Sıra. Bakın sonra yine H ile gelmiş. E sesini veriyoruz. Ço. Bakın Ç'nin yanına vav gelmiş. Ço veya çu. Ço diye okuyalım. Çocuk mesela burası. Bakın öğrendikten sonra harfleri okuması çok kolay ve zevkli hale geliyor. Diğer ses bardak, çanak, bıçak, çatal, yorgan, dolap, koltuk. Bir de ne var burada? Perde.
Perde sesi de buraya dahil edilmiş arkadaşlar. E, böylece bu e, Osmanlıca verilmiş altına Türkçe isten, istenen kısmına e, geçiyorum arkadaşlar. Şimdi diğer bir çalışma ekranımız e, ne var sırada? Mesela şurada günler var. Günler. Bakın bizim de günlerimiz var değil mi? Gün aylar, gün adları var, aylar var, ayların isimleri var. Bunların yazılışı Osmanlıca nasılmış bir görelim. Aynı mesela bizim harfler şey bizim ay adlarımızın Osmanlıca yazılışları. Mesela burada e, örnek olsun diye söylüyorum bunları. Bakın N var, yanında I, Y gelmiş değil mi altında? Biz bunu nasıl okuyacaktık? İ sesiyle beraber okuyacaktık. Ni. S gelmiş, önüne elif gelmiş. Nisa. Bir de en sonunda da nun gelmiş tekrardan. Nisan diye okumuş oluyoruz. Şunu yazayım, birincini yazmış olayım. Nisan. İkincisini nasıl okuyacağız arkadaşlar? Elif gelmiş, kef gelmiş, Y gelmiş, mim gelmiş. Birleştirelim. E, kim. Bakın Y geldiği zaman görüyorsunuz şurada iki nokta olan Y. Y geldiği zaman ne oluyor? İ sesini vermiş oluyor bize. Bunu unutmuyoruz. Yani bazen olur ki Y'ye birleştirebiliriz ama genelde Y geldiği zaman İ sesini verir. Vav geldiği zaman U sesini verir. Bakın mesela altta şurayı okuyorum. U çak. Bakın vav geldiği için ne sesini vermiş? U sesini vermiştir diyoruz. Uçak. Mesela alt altta pardon uçak dedim. Ocak. Burası ocak olacak arkadaşlar. Ha burayı uçak diye de okuyabiliriz. Uçak. Yani baktığınız cümleye, cümlenin gelişi uçakta olabilir. Ama burada e, ay adlarını işlediğimiz için ocak olacak orası. E, altta Kasım. Burası Gasım diye yazılmış. Kasım. Burası Ağustos. Bakın Ağustos. Burası Şubat. Bu alt taraf e, çıkmamış. Şöyle heh, şöyle getirdim. E, nerede kaldık? Ağustos, Şubat. Burası Aralık. Burası Mart, Eylül, Temmuz, Mayıs olacak. Şimdi karşı tarafa geç, geçersek arkadaşlar, hemen karşı tarafta ne adları var? Burada da gün adları var. Günlerimiz. Mesela bugün ne? Bugün diyelim ki Salı günü. Değil mi? Salı günü. Salıyı nasıl yazacağız? Sa, bakın buradayım. Salı. Bakın lamın altında y koymuşlar. Salı, onun ı sesini versin diye. Burası salı olmuş oldu. Hemen altında cuma, altında çeherşenbe diye yazılmış. Osmanlıca böyle yazılır arkadaşlar. Çarşamba. Bunun gerçeği çeherşembedir.
Çeherşembe diye yazılır. Burası pazar ertesi. Bakın irtesi diye yazılmış. Pazar irtesi diye yazılmış. Pa, P'yi gördünüz. B gibi altında üç noktası var. Pazar ertesi diye okunur orası. Ondan sonra buraya okuyorum. P yine geldi. Pazar. Bakın P önüne elif geldi. Pa diye okunur. Hemen onun altında da cuma ertesi. Cuma. Bakın burada da cuma vardı. Burada da cuma ertesi diye yazılmış burası. En altta da ee, ne yazıyor arkadaşlar? Ben size sormuş olayım. Bakın P geldi, N geldi, Ç geldi. Penç oldu. Ş geldi, N geldi, B geldi. Pençenbe yani perşembe diye okunan günümüz gelmiş oldu arkadaşlar. Ee, gün adlarında böylece e, geçmiş oluyorum. Altta e, eşleştirmeler var. Onlar size ödev olsun. Onları da sizler yaparsınız diye düşünüyorum. Başka bir çalışma sayfasına geçelim. Hızlıca geçiyorum sınav tekrarı olduğu için. Sınav çalışması olduğu için. Burada da e, deyimlerimiz var. Veya atasözlerimiz var diyelim. E, bunlar nasıl okunur? Yani cümleye geçelim artık. Kelimelerden cümlelere geçmiş olduk. E, buradan nasıl okuyabiliriz bunu? Burada ne yazıyor arkadaşlar? Hemen kalemimizi alayım şuradan. Burada bakın elif var, gef var, R var. Normalde biz bunu kef olsaydı ekri diye okurduk değil mi? Y de var bakın burada. Ekri. Ekri diye bir şey yok. Eğri. Bakın gef geldiği için gefler genelde yumuşak G şeklinde okunur. Eğri. Eğri cetvelden, şurası cetvel, cetvelden doğru, doğru, bakın doğru diye yazılmış. Doğru çizgi çıkmaz. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz diye güzel bir söz söylenmiş. Hemen altında burası iyi insanlar eği diye yazılmış. Bakın dikkat edin. Eği, biz onu iyiye çevireceğiz. Yani daha günümüz Türkçesine çevireceğiz. İyi insanlar, iyi insanlar iyi atlara binip, yani binip gittiler. Gittiler diye yazılmış. Gittiler diye okunur. Hemen altında kitap, bakın kitap. Kitap insanı, insan da dünyayı değiştirir, dekiştirir. Bakın dekiştirir diye okunmaz, değiştirir. Az önce söyledim. Gefler genelde nasıl okunuyordu arkadaşlar? Yumuşak G şeklinde okunuyor idi. Hemen altında şöyle alayım. Ee, burayı da okumuş olalım.
Burası nasıl okunuyor arkadaşlar? Şurası. Güzel gören güzel düşünür şeklinde okuyoruz. Aşağıki taraflara da sizler e, ödev olsun. Sizler de onları okumaya çalışın diye e, ödev vermiş olayım. Diğer bir çalışma sayfasına geçeyim arkadaşlar. Bunu okuduk. Bunları okuduk. Buna da geçiyorum. Şimdi burada Sultan Süleyman'la ilgili bir şiir var. Sultan Süleyman'a Kalmayan Dünya başlıklı bir e, şiir var. Meşhur bir e, şiirdir. Mustafa Necati e, Efendi'nin yazdığı e, bir şiirdir. Bakalım bunu okumaya çalışalım sizlerle beraber. Başlık, bakın, Sultan, Sultan, şurası. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya, dünya. Şuradan okuyorum arkadaşlar. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya. Aynısı zaten. Başlıkla aynısı. Bu dağlar yerinden yarılır bir gün. Nice bin senedir çürüyen canlar Hakk'ın emriyle dirilir bir gün. Burada dikkat edeceğimiz şey şu arkadaşlar. Burada nice bin diye yazılıyor şurası. Birazcık daha büyüteyim orayı isterseniz. Bakın burada bin. Ee, şurası bin. Bakın nazal nun geldi. Nazal nun bildiğimiz nun gibi okunan bir harftir. Nice bin. Normalde nasıl okuyacaktık? Kef olsaydı nice bik. Bik diye okunacak. Bik diye bir şey olmadığı için nice bin senedir çürüyen canlar şeklinde orayı e, okuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ikinci tarafa geçtiğimiz zaman orada da şiirimiz devam ediyor. Siz bunları e, evde devamını internette de var. Türkçesiyle beraber karşılaştırıp okursunuz diye düşünüyorum ve ödev vermiş oluyorum size. Bu şiiri de e, tamamını çalışmış olalım böylece. Diğer bir e, çalışma sayfasına geçiyorum arkadaşlar. Başlık dal gelmiş. Kalemimi alayım. Dal gelmiş, gaf gelmiş, T gelmiş. Gafın üstünde de şedde var. Şedde arkadaşlar iki defa okutur. Dolayısıyla e, gafı iki defa okuyacağız. Nasıl okuyacağız? Dekkat diye bir şey var mı? Yok. Dükkat diye bir şey var mı? Yok. Ama dikkat diye bir şey var. Yani okuyor okuyor biz bunların nasıl okunacağını e, görmüş olacağız arkadaşlar. Anlamış olacağız. Dikkat. Başlığımız dikkat. Şurası. Burada P gelmiş, U gelmiş. Ne oldu? Pu, R gelmiş, por, T gelmiş, porta, ga, portakal. Mesela portakal. Başlığımız portakal diye başlıyor. Portakal Güzel, lezzetli, bakın yine şedde geldi, iki defa okuyoruz. Lezzetli bir, bir meyve olduğu için her zaman yenilebilir. Bilir. Lakin, bakın burası lakin diye okunuyor. Çok gelir bu paragraflarda. Lakin kabuklarını soyup yol üstüne atarsanız, şunları temizleyeyim. Atarsanız dalgın, bakın şurası dalgın. Şurası dalgın diye okunuyor. Dalgın diye yazılmış. Dalgın, dalgın yahut burası yahut acele, şurası acele ile yürüyen, bakın şurası yürüyen bir yolcu, yolcu diye yazılmış, şurası yolcu diye okunur okunurken yolcu. Kabuğun, bakın kabuğuk ama nazal nun geldiği için kabuğun diye okunur. Kabuğun üzerine basar. Ayağı kayar. Düşer. Ya kolu ya ayağı kırılır. İşte bakın en sonda devam ediyor yine. İşte bu kabahat sizindir. Bakın siziktir. Siziktir diye okunmaz. Sizindir. Üç tane nokta geldiği için kefin üstünde nazal nundur o. Sizindir diye okuyoruz arkadaşlar. Devamı da yine sizlere e, ödev olmuş olsun. Okumadığımız yer var mı? Burayı okuduk. Burayı da okuduk arkadaşlar. Şiirimizi de okuduk. Gün ve ayatlarını söyledik. Ee, burada neleri söyledik? Deyimleri, atasözlerini söyledik ve harfleri de söylemiş olduk. Böylece hızlı bir şekilde Osmanlıcayı e, sizlerle tekrar etmiş olduk. E, bunları güzelce çalışırsınız. Sizlere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.